Akademisyenler ile bölüm sohbetlerimizin konuğu Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Tıbbi Görüntüleme Bölümü uzman eğitmenimiz Özge Kovan hocamız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Tıbbi görüntüleme teknikleri çok tercih edilen bir sağlık bölümü. Tıbbi görüntüleme bölümü nedir? Bu seneki adaylar için bilgilendirirseniz seviniriz.
Biz burada tıbbi görüntüleme teknikerleri yetiştiriyoruz. E, tıbbi görüntüleme teknikerleri ise e, tüm hastanelerin radyoloji bölümlerinde, görüntüleme merkezlerinde röntgen, tomografi, M R, e, nükleer tıp cihazlarını, hatta gelecekte ortaya çıkacak olan görüntüleme cihazlarını kullanmaktan sorumlu olan sağlık çalışanları.
E, Diğer bir ismi de radyoloji değil mi?
Evet, eskiden aslında radyoloji bölümü olarak geçiyordu ama buna ek olarak e, farklı enerjilerdeki e, görüntüleme yöntemleri de kullanılmaya başladığı için genel olarak radyoloji değil de tıbbi görüntüleme teknikleri programı olarak adlandırılmaya başladı. Yani bazen anlam kargaşası olabiliyor. Aslında her ikisi de aynı bölümü ifade etmekte.
E, Sizce bu bölümü tercih edecek öğrenci nasıl bir profile sahip olmalı?
Ee, öncelikle insan ilişkileri gerçekten çok kuvvetli olması gerekiyor. Çünkü e, meslek hayatı boyunca hastalarla hep iletişim halinde, temas halinde olacağı için e, iletişimi güçlü olması gerekiyor. Bu anlamda kendini geliştirmeli, e, teknolojiye ve bilime açık olmalı. Gelişen teknolojiyle birlikte kendini de geliştirmesi gerekiyor. Kendini de sürekli yenilemesi ve güncellemesi gerekiyor.
Mezun olduktan sonra hangi alanlarda çalışıyorlar?
E, mezun olduktan sonra daha önce de söylediğim gibi e, tüm hastanelerin radyoloji bölümlerinde, görüntüleme merkezlerinde çalışma imkanı bulabiliyorlar. E, bunun dışında farklı alanlarda da çalışabilirler. E, dünyaca ünlü birçok firmada e, aplikasyon uzmanı olarak e, görev alabilirler. Kendilerini geliştirerek, e, dil eğitimlerini de ekleyerek buralarda da çalışma imkanı bulabilirler.
Peki hocam, laboratuvar imkanları, akademisyen kadrosu, müfredatı değerlendirdiğinizde bir öğrenci neden Acıbadem Üniversitesi'nde bu bölümü okumalı?
Çünkü teorik eğitim ve e, pratik eğitimler konusunda gerçekten çok önem gösteriyoruz. E, Teorik eğitimlerimizi üniversitemizin kadrosunda e, kırk altı farklı öğretim elemanı vermekte. E, Bunlara ek olarak uygulamalı eğitimlerimiz ise e, üniversitemizin içindeki e, görüntüleme, yani radyoloji laboratuvarında röntgen cihazı ve mamografi cihazı bulunmakta. Buralarda birebir pratik yapma imkanı bulabiliyorlar.
E, ayrıca e, hastanelerimizin Acıbadem Sağlık Grubu'nun hastanelerinde, radyoloji bölümlerinde de eğitim almaktalar. Uygulama eğitimi görmekteler.
Stajlar kaçıncı sınıftan itibaren başlıyor ve bölüm olarak staj planlamasını siz mi yapıyorsunuz?
E, stajlarımız e, aslında birinci sınıfın ilk döneminden itibaren başlıyor. Öncelikli olarak hastaneleri, e, lokasyonlara gezerek hastaneleri tanımalarını sağlıyoruz. Daha sonrasında e, ikinci dönemde ise bir gün boyunca hastanelere gidiyorlar. İkinci sınıfta da bu e, iki güne çıkıyor. E, onun dışında birinci sınıfın sonunda otuz günlük bir yaz stajları oluyor, eğitim alıyorlar. E, bu staj gruplarını biz bütün bölüm hocaları olarak birlikte organize ediyoruz. Öğrencilerimizi Acıbadem Sağlık Kuruluşlarında e, gruplandırmaları yapıyoruz.
Dikey geçiş sınavıyla hangi bölümlere geçiş yapılabiliyor hocam?
E, bu bölümden dikey geçişle e, acil yardım, afet yönetimi, sağlık yönetimi ve e, hemşirelik bölümlerine geçiş yapabiliyorlar öğrencilerimiz.
iki bin yirmi Y K S kılavuzuna göre değil mi hocam? Bunlar değişebiliyor yıldan yıla.
Evet. Evet, şu anki son güncellenmiş haliyle bu şekilde.
Hı hı.
Sonraki yıllardaki değişikliklere göre de güncellemeler olabilir.
Mezunlarla iletişiminiz devam ediyordur. Şu an mezunlarınız neredeler? Hangi alanlarda çalışıyorlar?
E, mezunlarımız evet olabildiğince iletişimde kalmaya çalışıyoruz. E, onlar mezun olduktan sonra hangi kurumlarda çalışıyorlarsa bir şekilde bunları bize e, iletmeye çalışıyorlar. E, şu an hem e, devlette çalışan hem de özel hastanelerde hem de Acıbadem bünyesinde çalışan mezunlarımız bulunmakta. Ee, yaklaşık yedi yüz küsur mezunumuz var bu zamana kadar bu bölümden. E, hatta e, Acıbadem Sağlık Kurumlarında da on yıllık tecrübeyle çalışan e, mezunlarımız bulunmakta.
Hocam siz de bir Acıbadem Üniversitesi mezunusunuz. Kendi döneminizle bu dönemi karşılaştırdığınızda neler değişti?
E, benim dönemimdeki eğitimle şu, da, şu zamandaki eğitimimiz arasında e, ciddi değişiklikler oldu. Çünkü bizim bölümümüz e, gelişen teknolojiyle paralel olarak sürekli müfredatımız yenileniyor. E, bu yüzden de e, benim dönemimdeki derslere ek olarak e, derslerimiz eklendi. E, hatta e, sektörle yakın işbirliğimiz sayesinde öğrencilerimizin bu gelişen yeni teknolojik bilgilere daha hızlı ulaşabilmeleri için e, farklı dersler eklendi. Daha kolay bu hızlı bilgilere ulaşabilmeleri için.
Siz bölümün ilk mezunlarından mısınız?
Evet, bu üniversitenin e, tıbbi görüntüleme ilk mezunlarındanım.
Ha.
E, yaklaşık on yıldır da e, bu kurum içerisinde çalışmaktayım. E, o yüzden de e, benim dönemimle e, şu anki dersleri kıyasladığımda ciddi arasında farklar olduğunu ve sürekli gelişen bir müfredatla e, karşı karşıya olduğumuzu görüyoruz.
Teknolojinin sürekli geliştiğinden bahsettiniz ve bu müfredatı etkiliyor doğal olarak. Bu açıdan değerlendirdiğinizde bölümün geleceği nasıl görüyorsunuz hocam?
İnsanlık aslında var olduğu sürece tıp da var olmaya devam edecek. Bu e, tıbbın en önemli unsurlarından biri de aslında tanı. Tanının ise en önemli unsuru da tıbbi görüntüleme. Bu yüzden e, aslında teknoloji ne kadar değişse de gelişse de e, bu tıbbi görüntüleme cihazlarını kullanacak e, bir e, sağlık çalışanına her zaman ihtiyaç olacaktır. E, bu yüzden de geleceği de e, önü de açık olan bir e, meslek grubu olduğunu düşünüyorum. Ayrıca e, bu bölümün dışında, teknikerliğin dışında kendilerini geliştirirlerse, daha önce de söylediğim gibi e, farklı firmalarda e, aplikasyon uzmanı olabilirler. E, Benim gibi belki akademisyen olmak isterlerse bu yolda ilerleyebilirler. O yüzden e, iki yıllık bir bölüm olmasına rağmen e, önü açık bir meslek.
Peki hocam, son olarak şunu merak ediyoruz. Ee, aday öğrenciler tercih yaparken nelere dikkat etmeliler sizce ve tavsiyeniz neler olurdu öğrencilere?
Öncelikle bu soruya ta, e, gerçekten samimi bir cevap vermek istiyorum. Ben bu bölümü tercih ederken şuna dikkat etmiştim. Kesinlikle sağlık sektöründe çalışmak istiyordum. Kesinlikle insanların hayatlarına dokunabilmeyi istiyordum. Ve bu yüzden de bu mesleği tercih ettim. E, onların da aslında buna dikkat etmesini istiyorum. Eğer bu mesleği severek yapacaklarsa bu bölümü tercih etmeliler. Aslında sağlığın her alanı için aynı şey geçerli. E, Ve özellikle de bu mesleği işte bu yaşında seçiyor ama on yıl sonra da ben bu mesleği yaparken mutlu olacak mıyım? Bunlara çok dikkat etmeleri gerekiyor. Tıbbi görüntülemeyi seçeceklerse teknolojik cihazlarla haşır neşir ol- olabilmeliler. E, teknolojiye meraklı olmalılar, istekli olmalılar. E, özellikle bu bölümü tercih etmeden e, üniversitemize gelip e, laboratuvarlarını da gezebilirler. E, bu konu hakkında bilgi de alabilirler. Bir şekilde bizlere de e, ulaşım sağlayabilirler. Özellikle sosyal medya, medyadan da e, Acıbadem Üniversitesi'nin Acı Tıbbi Görüntüleme diye e, sayfası var. Oradan da bizlere ulaşarak e, sormak istedikleri tüm soruları sorabilirler. Ama özellikle dediğimiz gibi e, laboratuvarları gezerek buradaki e, imkanları e, görerek tercih yapmalarını istiyorum.
Hocam çok teşekkür ederiz. Gerçekten faydalı bilgiler paylaştınız. Eminim öğrenciler de bunlardan faydalanacaklardır. Katıldığınız için teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim. Umarım e, iyi bir tercih dönemi geçirirler.
Katıldığınız için teşekkür ederiz hocam.
Teşekkür ederim. Sağ olun.